Challenger 3, İngiliz ordusu için geliştirilmekte olan planlı bir İngiliz ana muharebe tankıdır. İngiliz-Alman Rheinmetall BAE Systems Land ortak girişimi tarafından mevcut Challenger 2 tanklarının dönüştürülmesiyle üretilecektir. Challenger 2'deki iyileştirmeler Challenger 2'yi 2030'larda rekabetçi tutmak için yetenek ve sürdürme programının yani CSP'nin bir parçası olarak 2005 yılında başladı. Mali kaynak eksikliği nedeniyle program ancak 2014 yılında resmi olarak Challenger 2 Yaşam Uzatma Programı yani LEP olarak yeniden düzenlendi. LEP programına yanıt olarak değerlendirme için iki prototip sunuldu. Biri 2018'de BAE Systems tarafından ve diğeri 2019'da Rheinmetall tarafından sunulmuşlardı. Rheinmetall ve BAE Systems başarı için operasyonlarını birleştirdiler. Challenger 2 filosunu yabancı modellerle değiştirmeden Rheinmetall'ın teklifini etkili bir şekilde mevcut tek seçenek haline getiriyordu. Challenger 3 geliştirilmiş gövdeye sahip, tamamen yeni bir tarete sahiptir. Challenger 2 ve Challenger 3 arasındaki en önemli değişiklik, Challenger'ın ana silahının 120 mm'lik L30A1 yivli toptan 120 mm'lik L55A1 yivsiz topla değiştirilmesidir. Bu da Leopard'da kullanılan L55'in gelişmiş bir versiyonudur. Challenger 3'ün hizmete girişi daha önce kararlaştırıldığı gibi 2025'e değil 2027'ye ertelenmişti. İlk örneklerin İngiliz ordusuna 2025 gibi erken bir tarihte teslim edilmesi planlanıyor.
It's really important for us as an Army to see the second prototype of Challenger 3 rolling off the production line.
Tahmini maliyeti 1,17 milyar dolar olan toplam 147 tane tank üretilecek.
It allows us to go in and try.
Challenger 3 bu isimdeki dördüncü tank olacak. Bunların ilki 2. Dünya Savaşı'nda kullanılan Cromwell şasisi temel alınarak geliştirilen Ordnance QF-17 Pounder ile donanmış Mk-7 Challenger kruvazörüydü.
We have a prototype. The first one's already been delivered and is undergoing trials right now in Germany, and it's going to be here in Telford today.
İkincisi 1980'lerin başında 1990'ların ortalarına kadar İngiliz ana muharebe tankı olan Körfez Savaşı dönemi Challenger 1'iydi ve daha sonra yeni Irak Savaşı'nda kullanılan Challenger 2'ye yerini bıraktı.
It's very different. Impressed with the fire department 100% prepared to do.
2005 yılında Challenger 2'nin hizmet ömrünü 2030'lara kadar uzatmak ve hareket kabiliyetini, mücadele etkinliğini ve korumasını iyileştirmek için bir yetenek sürdürme programı ihtiyacı duyulduğuna karar verildi.
Hope that will be in time, but we're going to have nearly 150 tanks for the fleet. In terms of lethality, we're pairing the latest 120mm smoothbore gun, high pressure gun, and we're pairing that we have a completely new armor suite developed by the scientists at Defence Science and Technology Laboratories, and that continuing with our V2 technology.
Bu program 2020'de tamamlanması planlandı ve 120 milimlik yivsiz topun kullanılması da dahil olmak üzere tüm iyileştirme programları planlandı. 2014 yılında bu programın yerini eski bileşenlerin değiştirilmesi ve tankın hizmet ömrünün 2035'e kadar uzatılması konusunda benzerlikleri paylaşan ömür uzatma programı aldı.
The second integral to the survivability is an active protection system that allows us to map guided and unguided anti-tank threats as well.
2015 yılında İngiliz ordusu 4 ana bölüme ayrılacak ve bu programın yapısına ilişkin bilgi sağlayacaktı.
All of this is capped off with a new set of sighting systems that allows us to direct that lethality with much greater precision, 24 hours a day, and overall the whole capability is totally I think, yeah, it's definitely never going to be that clean ever again.
Bu programla beraber Challenger 2'ye belli modifikasyonlar gelecekti. Bunlardan bazıları gözetleme ve hedef keşfi konusunda komutan ve topçu optiklerinde yükseltmeler ve termal gözlem ve topçu görüşlerinin 3. nesil termal görüşle değiştirilmesi, silah kontrol sistemi, atış kontrol bilgisayarı, atış kontrol paneli ve silah stabilizasyon sisteminin yükseltilmesi.
It's certainly see it factory fresh. It's going to be amazing to all the use this agility any time on the ground. And then in terms of the commander and the gun on the data as well, feeling the I think just the level of information and the level of identification you're able to get will all reduce
Yükseltmeler 3. nesil hidrogen süspansiyonu, geliştirilmiş hava filtreleri, CV-12 motor, şanzıman ve soğutma. Elektronik silah kontrol sistemi ve video gözetleme yapısında iyileştirmeler, genel araç yapısında iyileştirme, daha iyi araç içi çalışma seçenekleri ve insan ve makine arasında geliştirilmiş işbirliği.
Challenger 3, alongside Boxer
Ağustos 2016'da uzun ömür programı için bir dizi şirketle deneme aşaması sözleşmeleri imzalandı. Buna Team Challenger, CMI Defense, Ricardo Plec, Rheinmetall ve Lockheed Martin UK'de dahildir. Aynı yılın Kasım ayında Mold BAE Systems ve Rheinmetall liderliğindeki iki takım şu anda LEP için yarıştığı belirlendi. Bu takımın değerleri o zamanlar 650 milyon euroya tekabül ediyordu.